Photoshop'ta kullanılan renklerle ilgili ayarlamaları yapmak üzere düzen menüsünden renk ayarları ya da Shift, Kontrol, K tuşlarına, kısa yol tuşuna basarak renk ayarları penceresinin açılmasını sağlayabiliriz. Burada bulunan ayarlarla Photoshop içerisinde kullanılan renklerimizi farklı modlarda ayarlayabiliriz. En üstte bulunan açılır kutudan bir renk ayarı belirleyebiliriz. En üstte Avrupa Genel Amaçlı iki ayarlarıyla altta bulunan ayarların farklılaştığını görüyoruz. Eğer farklı bir seçenek seçersek buradaki ayarların yine değiştiğini görüyoruz. Burada bulunan seçeneklere ilişkin açıklamaları alt taraftaki bölümden görebiliriz. Herhangi bir seçeneğin üzerine geldiğimizde alt tarafta o seçeneğe ilişkin bilgilerin görüntülendiğini görüyoruz. Şu anda genel amaçlı olarak belirleyelim. Burada yapmış olduğumuz değişiklikleri aynı zamanda kaydedebiliriz ve sürekli aynı değişiklikleri yapmak zorunda kal- kalmayız. Bunu sağlamak için yan tarafta bulunan kaydet düğmesine tıklayarak bu dosyamızı C S F uzantılı dosya olarak kaydedebiliriz. Şu anda varsayılan olarak bilgisayarımızdaki Settings klasörü belirlenmiş. Adobe klasörünün altındaki Color ve onun altında bulunan Settings klasörünün içerisine kaydedilmekte. Siz istediğiniz herhangi bir klasörün içerisinde bu dosyanızı kaydedebilirsiniz. Daha önce kaydetmiş olduğunuz renk ayarları dosyalarına ulaşmak için ise kaydet butonunun üzerinde bulunan yükle butonuna tıklayarak C S F uzantılı dosyalarınızı kaydetmiş olduğunuz klasörlerinizden bulabilirsiniz.